Düzeldi mi? Düzeldi mi?
Hı hı.
Ses düzeldi mi? Düzeldi mi? Tamam, tamam. Bunu kapat abi.
Bunu kapat abi.
Bunu bir kes, bir kes. Arkadaşlar, düzeldi mi, düzelmedi mi Havada kaldı,
Arkadaşlar düzeldi mi, düzelmedi mi bilmiyorum. Havada kaldı karakter.
Ben ben bir tık
Bir tık küçülsem
Size sıfır nokta dokuz.
Size sıfır
Tamam, biraz daha biraz daha küçüldü. Abi, abi. Ne oldu be? Ne oldu be? Ses geldi, ses geldi. Abi şimdi, abi şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
İki kere geliyor. İki kere geliyor. Bir saniye, bir saniye.
İşte ben onu soruyorum.
İşte ben onu
Onu soruyorum. Aynen öyle, Aynen öyle oluyor. Hello Neighbor, Hello Neighbor diyor. Hello Neighbor, Hello Neighbor. Mikrofon, mikrofon mı?
Mikrofon çoğaltma mı?
Tamam, tamam.
Tek bir kere mi gelecek, mi gelecek şimdi?
Hı.
Tamam, tamam. Ay, şimdi, şimdi mikrofonu da düzelttik.
Mikrofonu da düzelttik. Mikrofon, normalde.
Mikrofon normalde. Ama ama mikrofonu açalım.
Ama O B S mikrofonunu açalım.
Şimdi, şimdi. Normal geliyor mu?
Normal geliyor mu?
Klasik, klasik. Ee, e. Arkadaşlar, bu arada left left shift'le koşuyorsunuz.
Arkadaşlar left shift'le koşuyorsunuz.
Düzeldi mi? Düzeldi mi?
Güzel, güzel.
Give us, kills.
Give us Kills.
Bakın bu da şey, give us kills.
Bakın bu da şey, give us kills.
İki kez zıplamayı açıyor.
İki kez zıplamayı açıyor.
Çömelince görünmez olmayı açıyor.
Çömelince görünmez olmayı açıyor.
Ve bir sona açıyor.
Ve bir sona gitmeyi açıyor.
Şimdi, şimdi. Eğer friends forever yazarsanız yani, yani friends forever, birleşik Şi, şi, o komutu kullanırsanız, bir son artık sizi göremeyecek.
Eğer Friends Forever yazarsanız Forever, birleşik, birleşik ama. O komutu kullanırsanız bir son artık göremeyecek.
Müziği gelecek, ama sizi hiçbir şekilde yakalayamayacak.
Müziği gelecek ama sizi hiçbir şekilde yakalayamayacak.
Biz bir kez böyle Secret Neighbor videosu bilen var, vardır inşallah.
Biz bir kez böyle Secret Neighbor videosu bilen
İzlemişsiniz.
İzlemişsinizdir.
Bakın göstereyim, size bu listeden.
Bakın göstereyim siteden. Siteden.
Burada burada bir komut var.
Burada bir sürü komut var.
Ben de pek göstermiyor.
Ben de pek göstermiyor.
Benimki yeni konsol Neighbor Bakın portal bir, portal iki yapın.
Benimki yeni konsol olduğu için. Bakın portal bir, portal iki yapın.
Mesela bir, bir.
Portal
Aa, aa. Visa, Visa. Aa! Vis, Visa. Vis, Visa. Delirdim, delirdim mi? Wilson'a şu an yerin dibine dibine yollu.
Bir şu an yerin dibine.
Yerin yerin dibine.
Yeri dibine.
Şu an görmemiş. Şu an görmemiş. Cidden, cidden. Şunu bir şunu bir tekrar düzeltelim.
Bir tekrar düzeltelim.
Friends, friends forever.
Forever.
Tamam, tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar bir oldu, şey oldu işte.
Biraz önce oldu, işte.
Çok çok yaptığım için sabah sabah ekranı ekranı
Bug yap, bug yaptım için öyle kalmış, öyle kalmış, kapatmış, kapatmış.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl? Gel, gel. Arkadaşlar ben burada ben burada şeyini oynadım bunu.
Arkadaşlar mobilden şeyini şeyini oynadım.
Alfa iki, alfa ikisini. Ama ama biraz biraz çıkarıyordu böyle kötü böyle kötü kalitesi.
Biraz sorun çıkarıyordu.
Burada gereksiz gereksiz şeyler şeyler.
Burada
Sonra sonra ne o kadar o kadar hızlı. Delirdim delirdim mi? Aa buka gel buka gel.
Aa, girdi.
Buka girdi. Buka girdi. Bir camı bir camı kırdım.
Kırdım, kırdım.
Kırdım. Öyle mi? Öyle mi? Hemen hemen bekleyin bekleyin. Arkadaşlar bekleyin bekleyin.
Arkadaşlar bekleyin. İstediğin işte.
Yaz işte. Hello Neighbor'da ne yapıyor?
Hello Neighbor'da Bu arada, bu arada Hello Hello Neighbor.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hileli hileli komut yapıyoruz derim.
Komut yapıyoruz derim. Arkadaşlar yayının yorumlarına da bakamıyorum maalesef.
Arkadaşlar yayının yorumlarına da bakamıyorum maalesef.
Benim monitörüm yok.
Benim monitörüm yok.
Bilgisayarım var tek, o da o da gigabyte aşırı düşük.
Bilgisayarım var tek, o da gigabyte aşırı düşük.
Yani oyunda bile bazen
Yani oyunda bile bazen
bir son sen sen bekleyin arkadaşlar.
bir son bekleyin arkadaşlar.
Dur dur. Player player player
Player player
player player power
power power
Yüz, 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 yüz. Oha, oha. Yüzde bile, yüzde bile. Oh, oh. Player, player. Power, power. Bin, bin. Hadi iki bin yapalım. iki bin yapalım. iki bin yirmi beş yapayım, yapayım hadi.
iki bin yirmi hadi.
Bu yıl oldu, oldu yirmi beş.
Bu yıl iki bin beş.
iki bin yirmi beş, yaptık.
iki bin yirmi beş
Dur, dur. Lazım artık. Abi bu kadar mı?
Abi
Bu kadar mı? Bekle dur, bekle dur. Player, player.
Dur.
Ol, ol. Klon, klon, object, teleport, object, object, info.
Object, teleport, object,
Şu ne, şu ne?
Bakalım, uygula diyelim,
Bakalım diyelim bir. Tamam, tamam. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Adam şeyler mi, şeyler mi düşüyor?
Adam
Dur bekleyin, bekleyin. Play, play. Tamam geldim, geldim Player, player, power, power.
Tamam arkadaşlar.
On, on bin, on bin, on bin, on bin. Hadi bakalım, şimdi daha hızlı, daha hızlı atacak.
Hadi bakalım,
Hadi koç, hadi koç. Hadi, hadi. Oh, oh, oha, oha. Uçtu, uçtu. Öldürdüm, öldürdüm onu. Hızla bir can, hızla bir can kırdık ya.
ya.
İnşallah tam engellemez.
İnşallah
Tam engellemez. Normal engellemez.
Normal engellemez.
Şükür ki normal, normal engel.
Şükür ki
Şöyle bir resetleyelim, oyunu.
Şöyle bir resetleyelim oyunu.
Ne? Ne? Ah, ah. Arkadaşlar, arkadaşlar, neyse, neyse, boş verin ya.
Bir, neyse, boş verin ya.
Ah, ah, Wilson, Wilson'la Wilson'la E, iyiymiş, ha, ha Wilson.
Wilson, Wilson'la tipin, tipin nasıl? iyiymiş
Dur, dur. Şöyle bir, wow, çekelim, çekelim.
Şöyle bir wow
Aa, aa, Wilson, Wilson. Araba var, araba var. Aa, aa. Wilson'un arabası yok, yokmuş.
Wilson'un arabası
Aa, aa, Ghost, Ghost. Wow, wow.
Ya yuh ya yuh, bu kadar girmezsin ama.
Bu kadar girmezsin Ya çok yavaş koşuyor.
Ya çok Daha araba daha araba hazırlamadım.
Bana hazırlamadım, hazırlamadım.
Bos bos. Etki etmiyor, etmiyor buna.
Etki buna.
Geçemiyor, geçemiyor. Neyse, ne olursa ne olursa.
Neyse, olsun.
Gizli mi, gizli mi? Ne yapıyor, ne yapıyor bu ya?
Ne
Abi burası cidden cidden böyle mi?
Abi cidden böyle mi?
Yani şuraya geç, şuraya geç biraz.
Şuraya
Boşluk, boşluk. Yani, yani. Wow, wow.
Aa geçtik, aa geçtik.
Aa Hoppa.
Hoppa.
Ben farklı bir parkura mı geçsem mı geçsem?
Ben farklı bir akta
Mesela, mesela dur bekleyin, bekleyin.
Mesela dur.
Hamburger, hamburger ve makarna mı?
Tamam makarna, makarna dur.
Tamam makarna da
Hamburger, hamburger.
Tamam makarna yap.
Tamam makarna yap.
Ama spagetti yaptım sabah sabah.
Ama spagetti yaptım.
Çünkü çünkü makarna makarna yedim sabah.
Şimdi, şimdi yapıyorum, şimdi göstereyim, göstereyim.
Tik yapıyorum, tik yapıyorum. Göstereyim, Bölüm sesine geliyorsunuz, geliyorsunuz.
Bölüm sesine Bakın ben burada tüm bölümleri tamamladım.
Bakın ben burada tüm bölümleri tamamladım.
Finali yapmamışım, silmiş oyun, yeni oyun yap.
Finali yapmamışım. Silmiş oyun, yeni oyun yap.
Şöyle, şöyle, üç yaptık, dur, dur.
Ay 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 dur dur. Alt iki,
Alt iki. Bakın, bakın burada çok komik anlar.
Burada çok komik anlar, Allah be.
Allah Benim telefonumun kabında neden sekiz gigabayt RAM yok?
Benim telefonumun kabında neden sekiz gigabayt hiç anlamamış.
Hiç anlamamış, anlamamıştı.
Ghost'a geçip kurtulalım.
Ghost'a geçip kurtulalım, kurtulalım ne? Ya, ya G G Ghost oldu.
G G Ghost oldu.
Tamam go, tamam go. Bu ne be? Bu ne be?
Burada
Burada. Ya caps lock'a basma.
ya caps lock'a basma.
Oo, şey çok karanlık, çok karanlık.
Oo, şey karanlık.
Gecenin gecenin kör olmuş, kör olmuş.
Gecenin
Wow, wow. Tamam, tamam. Friends, friends. Forever, forever. Biraz sonra, sonra size'ını da biraz küçülteyim, küçülteyim.
Biraz dur. Dur. Size'ını da biraz sıfır nokta bir.
Size, size, sıfır nokta bir. Tamam biraz daha, tamam biraz daha küçültelim. Ben var ya, var ya, yakın şu yeni şarkı, şarkısı.
Ben yakın şu şarkı.
Direkt bitiş, direkt bitiş.
Direkt
Bitiş, bitiş. Direkt, direkt. Ee, Size sıfır nokta nokta bir. Büyük büyük kadar da kadar da olmaz. Bence size size sıfır nokta sıfır sıfır bir yapalım.
Say sıfır nokta sıfır sıfır bir yapalım.
Sıfır sıfır A A mor geçemedim.
Mor mor geçemedim geçemedim.
Size size yok, şu an
Yok,
Şu an istemiyorum ya.
istemiyorum ya.
Burada yiyebilirsin. Burada yiyebilirsin.
Sıfır nokta sıfır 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 sıfır.
Sıfır nokta sıfır
Burada yiyebilirsin. Yiyebilirsin. Burada şurada, burada şurada, burada şurada.
Ya şu an olmaz olmaz.
Ya şu an ya yanındayım bir de bir de.
Ya yanındayım.
Kaldırayım mı? Kaldırayım mı?
Arkadaşlar arkadaşlar. Bekleyin bekleyin. Bir su iç bir su iç.
Yayın yayın
Bir su iç bir su içeceğim.
Dur bir su içeyim.
Aslında büyüteyim. Size size bir. Değil şu an. Bakın şurada böyle bir şey var. Arkadaşlar belki bakın dur şimdi su yavaş. Bir. Bir dur. Anne dur. Burada bir şey yaptım. Ben kendi kameramı kapattım. Bunu ben kapattım. Ben bilmiyorum ne hesabı. Ama şu an wow. Bu ne? Burada. Anne şu an değil. Ben bir yerde bir şey gördüm. Tamam, bakmam lazım. Şurada mı? Slow mo. Anne şu an şurada mıydı? Orada bir. Hah. Dur, şurada bir ev var. Ne oldu? En işte ev bir tık düştü mü?
Evin şartıyla ilgili. Bir alsana. Hani şunu bir al ya. Ver şu mektubu. Evet. Space yok. Şimdi size komik bir hikaye anlatacağım oyunla ilgili. Ama biraz hikaye gibi değil. Kargo Kargo'muza hoş geldiniz. Kargalar bulunur. Kargalar gag diye öter. Kargalarda wilsonlar bulunur. Çok fazla arabalarda bulunabilir. Bebekler ve arabanın arabalarınızla çok yüksek hızla gitmeyin. Burası mükemmel bir kasaba. Böyle size bir şey göstereceğim. Şunu bir atlayın. Bakın siz de bu kodu okutabilirsiniz. P C'den de alabilirsiniz o ekran görüntüsü. Bakın bu sizi bir siteye yönlendirmiyor. Act bir ile ilgili bu. Bakın bu. Bu Q R'ı okutun. Şey veriyor size. Act bir Error Dumping bilgisini veriyor size. Dur şu caps lock açık. Walk Destroy Target. Şu numpad bile bir yapıştırayım. Her şeyi sildim. Bana ne?
Şeyi sileceğim. Her şeyi siliyorum. Galiba onu... Oho! Nick'inin yattığı yeri sildim. Nick derken Hello Neighbor'daki Nick'i. Bakalım. Burada uyandı çok saçmaymış. Biz de onu çalıp oraya mı götür? Bu size bug göstereceğim ama bunu oyun konsollarında yapabilirsiniz. Şimdi geliyorsunuz. Yani benim Xbox konsolum olduğu için dur şöyle dur bekle. Tam böyle bir yapalım. Sonra E basılı tutuyorsunuz. Ters dönüyor ama bende dönmüyor. Bende olmuyor ama sizde olacaktır. Şimdi şunu bir düzeltelim, görelim. Ve Valkımızı çekelim. Bu tam sabah değil, dur. Ben şunu bir düzelteyim. Bekleyin. Dur, şunu bir düzeltelim abi. Wilson baba. Gelir misin Wilson? Aa bakın artık çalışmıyor volkanımız. Dur şunu. Aa, ne oldu? Ha. Friends Forever. Dur. Give skills'ı kullanayım ben. Give us skills. Artı birde hala kaldı diye sanırım. Buradaki şu hep böyle göz tablosu yan yana duruyor ya. Onu hiç anlamadım ya. Bakın Vision tablosu. Bakın şurada bir tablo var. Burada iki tane göz tablosu var. Dur. Ne oldu be? Aa. Aa dur. Bir dakika. Aa. Mecbur öyle yapmalıyım. Kaç dakika geçti bilmiyorum. Göremiyorsun. Hayda. Kamera çalışmıyor ya şimdi. Abi. Alıştım. Merak etmeyin, ben bir alıştım. Delete ya dur. E S C yapalım. Yükleden gireceğim. Öyleyiz sanırım. Aynen. Sep şu bölüm bir mi yapsam? Bölüm bire teleportlanalım. Hı, hı. Hı. Ya hep Kamera oynayamıyorum. Bu ne ya? Dur. Yayını kapatacağım. Şimdi dur. O B S'ye geçsin o. Tamam. Dur şimdi. Ne oluyor be? Mouse? Mouse'un pili bitmiş. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Mouse'un pili bitmiş. Geleceğim. Baba mouse'un pili bitmiş.
Umut artık bitecek mi?
Ya yayını sonlandıracağım. Mouse'un pili bitti baba.
Isırını ye baba.
Ha geldi. Gitti.
Isırını yap. Isırını yap. Umut söyle kendine.
Dur annem. Baba bunun pili bitti. Neredesin? Baba, baba, yayını sonlandıracağım. Yayını sonlandır değil mi? Arkasına vurun.